Ben Gaziantep Üniversitesi Tekstil Mühendisliği Bölümünden Profesör Doktor Cem Güneşoğlu. Ben ve Hacettepe Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden Profesör Doktor İrem Tatlı Çankaya Hoca ile beraber akademik danışman olduğumuz bir proje yürütüyoruz. Proje TÜBİTAK on beş sıfır bir programının sanayi Ar-Ge projesi. Yürütücü firma Kayseri'de örme yatak kumaş alanında faaliyet gösteren bir Ar-Ge merkezi Küçükler Tekstil. Proje ortağımız da Çorlu'da faaliyet gösteren bir tekstil kimyasalı üretici Safir Kimya. Projeye iki bin on dokuz sonunda başladık ve proje başlarken iki hedef ışığımız vardı. Bir tanesi ağrı kesici yatak kumaş üretimine odaklanmak ve çünkü bu alanda yurt dışında kullanılan bazı kimyasallar var. Bu kimyasal ithal ediliyor. Üreticiler ancak bu kimyasalların ağrı kesici etken madde içerdiğine dair bir deklarasyon verebiliyorlar müşterilerine. Proje başlarken kumaşların ağrı kesici etkinliğini test eden bir objektif yöntem geliştirmek üzere yola çıktık İrem Hocam'la beraber. Çünkü literatürde böyle bir yöntem yok. Ağrı kesici etkinliğini in vivo, yani canlı hayvan deneyleriyle gerçekleştiren bir yöntem geliştirmiş olduk. Yöntemin e, akredite laboratuvarlarda sonuçlarını aldık ve aynı zamanda proje e, ile de bu bahsettiğimiz ürünün Türkiye'de üretilmesi mümkün oldu ve üretilen ticari muadilinde yurt dışı ithal ürüne karşı da etkinliğini kanıtlamış olduk. Test yönteminde kumaşlarda ağrı kesici etkinliği değerlendirmek üzere seçtiğimiz inhibasyon değeri dediğimiz oranın proje çıktısında ithal ürüne göre daha yüksek olduğunu gösteriyor. Yaklaşık yüzde onluk bir fark var kumaş, bizim kumaş lehine. Dolayısıyla bu projeyle hem bahsettiğimiz test metodu literatürü sunulmuş oldu hem de ürün Türkiye'de üretilmiş hale geldi. Bir ithal ikamesi sağlandı ve yaklaşık olarak da çok daha düşük maliyeti. O yüzden bu proje TÜBİTAK'ın da bize verdiği destek sonrasında akademik bilgi ve tecrübenin endüstriyel bilgi ve tecrübeyle başarılı bir işbirliği olarak sonuçlanmış oldu. Yatak kumaş üreticisi tarafından piyasaya sürülmüş durumda ki aynı ürün e, tekstilin farklı sektörlerinde de kullanılabilir. Giysili kumaşlarda, ev tekstillerinde, başka ev tekstillerinde kullanılabilir. Çünkü eklem ağrıları özellikle uyku kalitesi üzerine biliyorsunuz olumsuz etkili e, ve ürünümüzdeki etken madde temas bölgelerinde kan dolaşımını hızlandırarak beyindeki ağrı reseptörünü bloklayarak etki gösteriyor. İşte bu etkinliği test yönteminde göstermiş olduk dediğim gibi. Dolayısıyla bu ürün farklı sektörle hitap edecek bir ürün hale geldi. Proje yürütücüsü firmada Küçükler Tekstil'de bu ürünü başarıyla şu an ticaretleşmiş durumda. Bu ürünün hastanelerde özellikle onkoloji bölümünde ciddi ağrılarla boğuşan hastaların tedavisini kullanmak üzere kullanmak isteyenler bir, bir talep aldı firma. Ürün zaten yurt dışı pazardan ciddi bir talep aldı. Ağrı kesici etkinlik, uyku kalitesi üzerine çok olumlu etkisi var.